Kürt illerinde biliyorsunuz sandıklar kurulacak en demokratik yöntemlerle. Halkımızın tercih ettiği adaylar bizim adaylarımız olacak. Batı'da Antalya dahil olmak üzere burada kent uzlaşısını esas alacağız. Kent uzlaşısı ne demektir? Demokrat olan, Kürt düşmanı olmayan, Alevi kadın düşmanı olmayan, demokratik bir hukuka, hakka e, riayet eden, saygı gösteren adaylar demek ki adaylarımız olacak. Şimdi size soruyorum. Ya Allah aşkına bir partinin eş genel başkanı geliyor. Antalya'da elli tane kongre yapacağımız salon var. Gelip bir düğün salonunda havasız bir yerde kongre yapıyoruz. Oyumuzu alacaksın. Oyumuzla saltanat kuracaksın. Ama Kürtler salon bile talep ettiği zaman vermeyeceksin. Antalya'da sizin huzurunuzdan sesleniyorum. Biz işbirliği de yaparız, güç birliği de yaparız. Biz sizin yararınıza olan her masada da otururuz. Burada bir problem yok. Ama biz asla bir faşiste, ırkçıya selam vermeye, salon vermeyene oyumuzu vermeyiz. Bunu C H P'li arkadaşlar da burada, genel merkezleriyle de.